Gül de körüm yollarına, gül.
Ah ah Kopilcik. Yüzmeyi çok özledim. Bilin bizim Kıbrıs'ta her taraf deniz. Kesin şimdi çok sıcacıktır orası.
Sorma Rahmeli, hiç sorma. Benim de canım bugünlerde sosum sosum sosyalleşmek, yüzüm yüzüm yüzmek istiyor Allah sen. İstiyorsan kapalı bir havuz ayarlayalım. Sonra bikinilerimizi falan da giyeriz.
Süper fikir Kopilcik. Ama tabii bir sorunumuz var. Benim ayacıklarımı soktuğum yerde senin boğulma ihtimalin var.
Ha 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 ha. Hemen de sokuştur lafı. Hemen fırsatını bulduğun zaman geçir lafı.
Tamam tamam. Sen de öyle bebecikler gibi hemen marazlanma. Hem yüzmeyi müzmeyi boş ver şimdi. Böyle açık hava konserine falan gitsek.
Tuh. Benim Teoman'a 2 biletim vardı. Verdik birilerine gitti. Ama istersen sana burada muhteşem bir konser verebilirim. Ne dersin?
Uf, hayır, ben gerçek konser isterim ya. Yani böyle atmosfer falan isterim.
Tamam Rahmelim, ben de atmosferin kralını yapayım sana. Bak bir kuple söylüyorum. Sigarası yaldızlı, geliyor nazlı nazlı. Öyle bir yar sevdim ki, yeni köylü Kıbrıslı.
Tamam.
Anas...
Sus. Yarın Kenan Doğulu'nun konseri var. Sen oraya iki bilet bulsan, baş başa gitsek. Ne de? Hem ben Kenan Doğulu'yu çok severim Kopilcik.
Ya beni? Beni sevmiyor musun? Ha? Seviyorsan öpsene beni. Hadi Rahmeli. Ben küçücük bir öpücük istiyorum. Sadece... Oo, aşkım! Oo, aşkım!
Elemanlar çok yakıştınız ya.
Ne bak Kopilcik.
Vay be Kopilim. Sen resmen be kız için gülücük oldun lan. <laughs>
Ne alakası var abi ya? Allah Allah. Ya, bir rahat ver. Bir huzur verin ya. Bir huzur verin.
Bak duygulandı.
Ya. Kırdık.
Çocuk yıkıldı. Yıkıldı küçük dev adam.
Aa.
Küçük Al Pacino gel.
Yapma be Kopilim be.
Çok dertliyim abi. Ya Rahmeli Kenan Doğulu konserine gitmemizi istiyor ama... Ya Allah sizi inandırsın. Bir kuruşum yok ya.
Bana bakma. Bana ağlama abi. Yeter ya.
Hadi oğlum 5 saniye önce dudakları uzatıyordun ya. Evet abi sen ne dönek adamsın ya.
Ha. Dansöz olmuş oğlum bu, dansöz.
Doğru. İyi de abi bu Kenan Doğulu konseri ne zaman ya?
Yarın abi.
Tuh! Konserde tam ders saatine denk gelmiyor mu abi? Yani açık hava konseri, gençlik şekli falan. Ama işte devam zorunluluğu var ya bizde. O sakat abi. O yüzden sınıfta kalmamak için gitmeyin bence. Harbi söylüyorum, damsız da almıyorlar.
Anlaşıldı abi.
Ah.
Kopilcik Miss Kıbrıs Türk kesimi güzeli Rahmeli ile yalnız kalmak istiyor. Peki biz Kopil'i yalnız bırakır mıyız? Tabii ki hayır.
Tabii ki hayır. Zaten bu güzelim bahar havasında ders yapılır mı? Hiç yapılmaz ki. Hem sana ne? Hatta kime ne? Aşk kolay mı bu devirde?
Bir saniye. Bir konuşabilir miyim?
Herkes kendi derdinde, kıymet bilen yok.
Beyler. Bir dakika. Bir şey söylüyorum. Nasıl gidin?
Üzülen çok.
Ya abi çok kalabalık olur orası ya. Hem ben aradan sıyrıldım girdim. Sizin yaşınızı tutuyorum bakalım. Afet Hoca'ya ne diyeceğiz? Ha? Allah Allah ya. Söyle aşkı dedin mi? Şöyle bir keyifte bırakmadılar ki. Rahmeli.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Bak mis gibi oldu, tertemiz.
Hı.
Aman aman Metin, ne o ayakkabılar ya, toz içinde al. Böyle uçulmaz.
Peki ver bakalım bir tane.
Hadi bakalım. İyi işler, güzel uçuşlar. Metin sen ne yana uçuyordun bugün?
Ben Paris'e gidiyorum. Ha, onun için yarın akşam oldukça geç bir vakitte dönerim. Bir de Rüya'nın oradan çok istediği bir elbise vardı, onu almayı düşünüyorum. Sana ne alayım?
Bir dakika, bir dakika, Rüya seninle Paris'e mi uçtu?
Evet, 3 sene önce ne oldu?
Bak bakalım, kellik var mı Metin? Ya ben seninle niye uçamıyorum? Ya benim de uçakta bedavaya çay kahve içmeye, bulutları seyretmeye, bunu da Roma'dan aldım şekerim diyerekten gün arkadaşlarıma hava atmaya hakkım yok mu?
Haklısın hayatım. Ama kızımızı kime bırakacağız?
Ben hiç bunu düşünemedim. El kadar çocuk, güvenip kimseye de emanet edemezsin değil mi? Peki Metin, sen Rüya'nın 3 sene önce görüp beğendiği elbiseyi şimdi nasıl bulacaksın? O zaman niye almamıştın? Sorarım bunları sana Metin'cim.
3 yıl önce çok pahalıydı. Benim de o kadar param yoktu. Şimdi aynısını bulamazsam benzerini alırım. Benim güzel karım ne istiyor Paris'ten onu söylesin.
Ay bilmiyorum. Ay bak şimdi böyle çat diye sorunca panik oldum. Niye dün akşam söylemedin?
Ürperi, sorduğuma pişman etme.
Tamam tamam, peki o zaman bana makyaj malzemeleri, birkaç şişe parfüm, böyle kenarı fırfırlı gibi olan renkli şeffaf gömleklerden, ben onu geçen gün Fashion TV'de gördüm. Sonracığıma böyle...
Ürperi, ben işe geç kalıyorum. Sayende uçağını kaçıran ilk pilot olacağım birazdan.
İyi tamam o zaman sen bana sadece macchiato getir.
Macchiato mu?
Macchiato yabancıların bir kahvesi olup yurdumuzda iyi yapılamamakta. Sen bana bir fincan getir, ben onu ısıtırım mikrodalgada. Dur dur dur, ben en iyisi içeriden termos getireyim, sen o termosa koy öyle getir.
Görüşürüz Ürperi.
Peki oradan alırım diyorsun termosu. Olur oradan al, gel hadi. Güle güle uç, güle güle gel.
Teşekkür ederim.
Allah'ım ne kadar mutlu bir çiftiz. Allah'ım ağzımızın tadını bozma yani, bu kadar anlaşabiliriz. Şimdi artık ben de bir kapı kapı dolaşıp şu ürünlerin satışını yapayım. Bağımsız kadın olayım artık.
Bak gördün mü, bu kadar basit işte.
Size öyle geliyor beyefendi. Ben daha sopayı bile tutamıyorum.
Istaka.
Ama her neyse işte ıstaka. Istaka da olsa vuramıyorum işte.
Gel ben sana öğreteyim. Tamam, eğil biraz. Bak bu açıyla duracaksın, tamam mı? Şöyle parmağını üste koy. Sıkma parmaklarını, serbest bırak. Heh. Topun tam şu köşesine vuracaksın.
Sen dünyanın en tatlı öğretmenisin.
Sen de en güzel öğrencisisin. Ya öğrenci demişken okulu iyicene boşladın küçük hanım. Ne olacak bu gidişat?
Aman boş ver. Gittiğim günlere saysınlar. Nasıl olsa çok devamsızlık hakkım var. Sen nasıl vuruyorduk onu söyle.
Bir saniye hayatım. Efendim. Evet Gamze. İyiyim, sen nasılsın? Burada bir saniye. Sana Barbie.
Efendim?
Yeliz neredesin sen? Ne demek gelmiyorum? Kaç gündür uğradığın yok. Okul burası, otel değil. Bak başın derde girecek. Peki öyle olsun. Tamam, karışmıyorum ben. İyi eğlenceler sana.
Ne oldu, yine mi gelmiyormuş?
Hiç niyeti yok.
Ne olacak peki devamsızlığı?
Ne bileyim ben. Salaklık yapıyor, farkında değil. Boşu boşuna başı derde girecek.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Afet Hoca geliyor! Afet Hoca geliyor!
Oğlum arızalı bu ya.
Şaşırmış abi.
Deli deli.
Şuuru yok, şuuru yok.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun. Biz bu kadar mıyız? Başka kimse yok mu?
<laughs> Bu kadarız öğretmenim. Budur yani.
Evet öğretmenim. Yani eğer yeterli gelmediysek yan sınıftan takviye şekli yapabiliriz.
Senin bu nüktelerine bayılıyorum Arif'ciğim. Bana hatırlat. Az sonra başka bir sahada kullanacağım bunu. Bir şey soracağım. Bu Yeliz hasta mı sen bilirsin Gamzeciğim?
Yani şey olabilir.
Ne demek yani belki olabilir? Ya hastadır ya değildir. Ne demek olabilir?
Ben kendisiyle görüşmedim öğretmenim. Bugün gelir sanmıştım.
Demek görüşmedin kendisiyle. Peki. Peki öyle olsun. Arkadaşlar şimdi sınav kağıtlarını çıkarıyorsunuz. Size küçücük bir sınav yapacağım.
Öğretmenim size.
Sus! Hönkürme! Hönkürme, öğretmene hönkürülmez. Aa, küçücük bir sınav dedim, acıtmayacak.
Öğretmenim Yeliz ne olacak?
Sus! Ne?
Yeliz ne olacak öğretmenim?
O hastaysa rapor getirecek, yeniden sınav yapacağız.
Raporu yoksa?
O zaman sıfır alacak.